Hepinize merhaba, ben Özgür'te ekiple beraber Blazingsails diye efsane bir güzel bir oyun oynuyoruz. Yanımda Saltuk, Baran ve abim var, hoş geldiniz.
Abla bile.
Oğlum durun durun, adam Saltuk ise oğlum biri
Sen beni yoksa <laughs> kessene vuruyor, bir dakika Kerem sıçıyor.
<laughs> Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Cidden biri ölüyor herhalde, ne oluyor?
Şakası sıçıyor.
<laughs> Hayır.
O ses Kerem'in osuruydu, hayır.
Oğlum ben de diyorum bu deprem nereden geliyor?
Hayır Kerem, almak zorundasın bu videodan, alamaz.
<laughs> Arkadaşlar Blazingsails oynuyoruz ve bu kadar.
<laughs>
<laughs> Biraz garip bir Baran oldu değil mi? Dürbünleşiyoruz biz.
Çok güzel bir giriş oldu yani.
Baktığın şarjı olsa ben yok ki bende şarj.
Şey video video başlığı abim osurak deprem yaptı.
O kısmı ke- kesmelisin bu arada.
<laughs>
Yayınlayamaz. Kırmızı bilmem ne telif.
Ben mikrofona vurdum galiba, onu diyorsunuz.
Şey, arkadaşlar bu arada
Hayır hayır hayır. Bayağı diye bir çıktı.
aha şimdi e, oyun anlatmaya gerek yok bence arkadaşlar.
Ya neden oraya atlıyorsunuz?
E, gemi savaşları.
Orası iyi değil ki.
Nereye atlıyor? Ve savaşa hazırlanın.
Orayı keseceksin bu arada, bir de olsun.
<laughs> Bilemem şimdi. O sana ama Baran sen boşuna şimdi zamanını almayayım ya. Zamanını almış.
Ben zaten edit mi yapabiliyorum?
Değil mi? Oğlum sen burayı benden daha iyisin en azından.
Ama ben yapmıyorum ki.
Arkadaşlar iki haftadır iki hafta mı bilmiyorum video gelmiyor. Neden? Bir so- açıklayın. Bekliyorum.
Hastanede video çekiyor.
Sana.
Evet evet arkadaşlar lütfen e, devam için like ve yapmayı unutmayın. Benim hastalığım geçmiş. E, daha fazla like, daha fazla bar. O ne lan? Ben de istiyorum. Mama, mama, mama. Oy, mama, mama zamanı, mama zamanı. Tamam ben bunu aldım.
Bu ne lan?
Biri burada sandık açtı.
Ben açtım da. Bak Emirhan bunu al al.
Adamsın sen.
Bak kasap bıçağı var.
Oo, kasapa hemen dükkan açıyoruz.
Bak.
Gelin buraya. Bu.
Sniper var, ister misin?
Oy, bu da güzel. Bunun neresi sahibi? Ha, bende taramalı var ama taramalı almak istiyorsan verebilirim.
Bu hızlı keskin nişancı. Ben garip bu. Bu vurdum mu can yeniyor Warwick bu.
Mermim mi bitti lan? Aa dur. O.
Emirhan elimdeki arbaleti Warwick can yeniyor vurduk mu?
Oha! Ciddi misin?
Evet.
Yo, bu değil, başka o salt.
Oy Baran iyi geçirdi bu arada. Burada bir tane
Ben bara geçeceğim birazdan.
Yerdekini mi diyorsun?
Bilmeden konuşuyorum mal. Görmedi bile elimdeki.
Ya yerdekini.
<laughs>
Ee, elimdeki diyorum mal.
bu, bu of of arkadaşlar ya çok e, kıyıp oraları kesmem lazım, biraz fazla küfür var.
O yüzden yerdekinden bahsediyorum.
E, geldik bu arada. Ben şöyle bir loot mut alayım. Mermi lazım bana, magma magma alayım az bir şey. Tamam yeter bu kadar.
Irgatımızı güçlendirdim.
Oğlum top mop bir şey yok lan, hiçbir şey yok. Dümende kim?
Evet.
Vay be Norker. Dümencimiz Norker olsun o zaman. D tamam.
Kaptanım ben. Hayır.
Dümenden bir kaptan işte.
Kaptan Norker ha.
<laughs> Saltık o espriyi bir daha duymayayım.
<laughs> Ne dedi? <laughs> Ne dedi ben alamadım orayı. Oğlum abi yalnız e, iyi bir yere gitmiyoruz gibi ama yani çakılmayak.
Videoda görürüz. Şakılalım ne olacak?
Baran gel, Titanic yapacağız buraya gel.
Gel Titanic Baran. Gel gel. Lan! Oğlum yapmayın.
Biri sıkıyor.
Gel Baran Titanic. Dur hayır senin de olman lazım, dur.
De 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 de.
Heh, geç öne. J please. Ee, biri düştü. <laughs> Biri kim düştü? Lan bekleyin. Arkada adam kaldı. Dur abi. <laughs> Yüzerek gelmeye çalışıyor ya.
Lan
Baran gel kıyıya kadar yüz gel.
Oğlum topları harcamayın lan.
ben yanlışlıkla harcadım, çıkamadım.
Oo, oğlum Baran zekisini kullandı. Ama zekisini kullandı bak. Beynini kullan.
Ho.
Zekisini.
Topları yüklüyorum. Tamam, topları yüklüyorum.
E, bu arada full top alın he. Top hiç yok çünkü. Full topa e, e, balık malık bütün her şeyi atın, full top.
Kerem'i öldürecektim bu arada.
Mer
Kerem'i ya Baran sandım.
Mermi bile almayın yani. Şu an top daha önemli. Bir tane yükseltme buldum. Ne aganiga bu? Top yükseltmesi güzel.
Pompa yükseltmesi buldum ben.
Tamam, iyi iyi.
Aa ölüyorum.
Yapma. Geliyorum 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 geliyorum.
Yardım.
Gördüm adam.
Ölüyorum.
Oğlum gel bana doğru gel, bana doğru gel.
yirmi canım var.
Nerede?
Bana doğru gel. Vurdum elli beş.
Öldüm.
Geliyorum oraya.
Aldım Baran bunu.
Yükseltme almışsın. Emirhan öldüğüm yerde yükseltme var. Onu al.
Tamam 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 rahat ol, ben de ben de. Ben bunu aldım. Of toplara bak. Oy.
Bu arada etrafta görebildiğiniz her şeyi alın.
Baran döverim lan.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Bunlarla ölemem.
Ne oldu Kerem?
Bulutla ölürsem oyun biter. Bulutla ölürsem oyun biter. Şakasız oyun biter. Abi gemiye geldim. Baran. Adam geliyor.
Yardım lan.
Geldim geldim.
Dur lootları koymam lazım bir saniye.
Allahu Ekber. Kaç kaç kaç.
Lootları koyup savaşmaya gideceğim. Tamam lootları koydum, sorun yok. Ben loot getirdim ha.
Ee, yükseltmeleri taksana Emirhan.
Yükseltmeler sandıkta
Öldürdü.
Öldü mü?
bitmeli Baran.
Yo yükseltmeler envanterde kalıyor diye.
Öldü.
Aa.
Kerem.
Ha.
Nasıl yapıyorduk lan? Sağ tık mıydı?
E, alabildiğin her şeyi al ve base'e git.
Tamam topu
Evet.
Bir bize sıkıyor ama nerede?
yükselttim bir tane.
Heh buldum.
Of vurdum buranı ha.
Bire mire iç Kerem.
Ayıp lan.
İşte.
Bir şey yaptım yanlışlıkla. Acil gemiye gelin ha. Ölüyoruz şu an.
Ya sniper mı o?
Geliyoruz.
Yo.
Aa, öldüm lan.
Bende de sniper var.
Hayır.
Aa.
Nasıl öldü?
Baya.
Oy oğlum iyi vuruyorum ha. elli beş daha iyiydi o. Oy! Of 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 of. Ne yaptım lan ben öyle?
Bunları öldür, lootları çal. Benim bütün lootlarımı çaldılar.
Orada bayağı loot var. Orada bayağı loot var. Öldük. Öldük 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 öldük.
Yukarıdan sıkıyorlar, yukarıdan sıkıyorlar.
Uy.
kırk bir canım var. Buradan acil gitmemiz lazım. Irgat çeksenize.
Aynen bu arada. Hak ölüyoruz şu an. Şu an ölüyoruz. Gemiye sıkıyorlar oğlum.
elli dokuz vurdum birine de öldüm.
Lan gemideyken nasıl ölüyoruz?
Beyler ırgat. Irgat, ırgat. Acil ırgat lazım.
Saltuk gemiye gelmen lazım. Acil gemiye gelmen lazım.
Tamam. Şuradaki loot'u toplayayım.
Loot istenir. Biri gemiyi tamir ediyor.
Beyler tamir ediyorum. Irgatı çekin.
Bu silah kötüymüş.
Abi sen tam
Bu sıkmıyor ki.
Abi sen tamiri bırakma. Ben ırgatı ee, çekiyorum. Tamam çektim. Gemiyi sürmeye çalışacağım.
İti alacağımız sırada aldık mı?
Demir atmak için. Niye bu git?
Hiç de su almadık he.
Oğlum bu niye gitmiyor? Bana mı öyle geliyor? Ha gidiyor, tamam gidiyor. Oh be, kurtulduk. Oğlum siz kime sıkıyor? Bekleyin oğlum, biz bir yenilenelim.
Birinde vurdum elli dokuz.
Nice. Gemi, gemi kimde? Nora mı bu? Heh tamam.
Oradan oradan.
Güzel tamam, çok iyi. Bu arada güzel loot bulduk. Ben çok iyi lootlar buldum. İnşallah çöp olmamıştır onlar. Nerede?
Benim bulduğum bütün lootlar çöp oldu. Çaldı ipler.
Yükseltmeler nerede?
Olsun be. Topumuz, topları alın bak, topları doldurun.
Sadece sağdan saldırabileceğiz, haberiniz olsun ha.
Emirhan, yükseltmelerimiz kaybolmuş.
Yo yo ben bastım bastım.
Basma. Pompa yükseltmesi vardı bende bir tane. Öldüğümde düşmüştü, almadın mı onu?
Aa yok. Onları neyse bilmiyorum da.
Ya.
Ya top dışındaki bütün her şeyimiz bok gibi. Onları bir düzeltmek lazım.
Topları doldurdunuz mu? Dolu olması lazım topların. Tamam güzel. Nereye gidiyoruz? Mor bir yere. Aa sandık var lan. Açmadılarsa güzel loot orada. Bak bence bir kişimiz şey yapsın ya, lootlamaya gitsin. Çünkü gemiyi savunmak cidden lazım. Bir veya iki kişi iki kişi de gidebilir.
Şurada gemi var.
İki kişi lootlamaya. Ne yapalım Saltuk? İki tane.
Şurada gemi var.
Biri düştü mü lan?
Ben lootlamaya gideceğim.
Tamam ben de gideyim. Ben aslında savunsam.
İşaretlediğim yerde gemi var, haberiniz olsun.
Tamam.
Saltuk savunucu mu olmak istiyorsun yoksa lootlamaya mı gideceksin?
Ee, ikisinde de öleceğim.
Ee, tamam biz Baran'ı...
O zaman savun.
Yo, direkt saldıracağım.
O zaman siz Baran'ı lootlamaya gidin Saltuk. Ama bak şey, amacınız şu. Aldığınızı alıp direkt gemiye gelin, tamam mı? Direkt gemiye yaklaşın böyle. G- gidip gidip gelin böyle. Aha sağda adam geliyor, adam geliyor. Nasıl işaret veriyorduk? Heh.
Ona kaybederiz biz.
Yok lan, top.
Dalacak mıyız?
Topları kullanın, topları kullanın lan, topları kullanın.
Bende bir şey yok silah.
La bir tane top var. Toplar ne demek?
Nasıl bir tane top var lan? Niye bu bu kadar topumuz? Hiç topla top.
Ben atladım, siz onlarla dövüş.
Onların alanı daha güzel oğlum, bize sıkıyorlar.
Ve top da buraya kadar dönmüyor bu arada buradaki.
Şeye vurdu.
Tek biz sıkamıyoruz direkt onlara. Sadece bizi kovalıyorlar şu an.
Dur ben yelkeni tamir ediyorum. Tamir edebiliyor muyum?
Oha.
Evet evet tamir ediyorum.
Şu an hepsi bana mermi sıkıyor, öleceğim. Tam kolsuzlar vuramadım.
Oğlum tahta istemiyormuş lan yelken.
Yelkenlere odak kasıyorlar beyler.
Ya da yelkenler hiçbir şey yapamazlar oğlum. Biz güzel tamir ediyoruz iki kişi. Of gemiye vurdu.
Ben iniyorum aşağı.
Su alıyor lan gemi. Oğlum biz adamlara vuramıyoruz.
Ben onu hallederim. Aşağıda ben varım, yukarıda sen dur.
Tamam. Yelkenler bende.
Lootlanıyorum ben. De.
Yelkenler dikilecek. Baran sen loot mu yapıyorsun?
Hiç kıvamda değilim ha.
Evet.
Gelmen lazım ama şu an harbiden gelmen lazım.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Şurada bir ta- birkaç tane yükseltme bulsam bayağı iyi olur.
Gel gel şu an gel. Boş ver, yükselme çok önemli değil.
Şu önemli.
Baran çünkü bize saldırıyorlar ya, bizim sıkacak hiçbir şeyimiz yok yere.
Ha, şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece savunabiliyoruz.
Tam geliyor. Hızlı T P
Sniper'la belki vururum diye düşünüyorum ama zor yani, o da var.
Aa, kafama vurdu lan.
Öldün mü?
Yo.
Ya o toplar fena vuruyor çünkü.
Loot'umuz çok kötü ya.
Emirhan sen bunları tahmin ediyor musun?
Hakikaten tamir ediyorum. Şey, gemimiz çok kötü bu arada.
Kim seçti ki bunu? Hepimiz.
Emirhan sen bunu tahmin etmiyorsun. Yarı candan daha hızlı ben geldiğimde.
Bir sıkıyorum adamlara.
Ben nasıl aşağıda durmamı bekliyorsun?
Biz niye böyle kaçıyoruz? Fightlamamız lazım. Adamlar alan pozisyonu olarak.
Abi yani gemiyi biraz baranlasan
Rem gel biz de onlara dalalım.
dalamıyoruz ki işte. Yönümüz adam akıllı değil. Adamlara kıçımız adamlardan yani bak. Adamlarda kaç tane top var oğlum lan?
Ya ben takılmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Biz full yelken.
Adamlar bütün her şeyini harcayacak herhalde. Olay bu.
Hakikaten he. Bitecek, bitmesi lazım yani.
Öldüm. Ya bayağı lootları var.
Abi sağa dönsene, sağa dönsene.
Harbi bitirdiler galiba lan.
Hakikaten la. Oy, birini kafadan vurdum. seksen iki yedi. Sıkıyorlar ha.
Ben de vurdum da beni de vurdular aynı anda ya.
Öldün mü? Oğlum bize iki, iki kişi yok bizde.
Oo.
Yelkenler sıçıyor Emirhan, onları tamir etsen.
Ya nereden sıkıyorlar?
Saltuk yelkenleri şu adamlar geliyor, bir şey yapamıyorum ki.
Tepeden sıkıyor iki kişi bu arada.
Acil gemiyi sürün lan, gemi gemi gitmiyor yelkenlerden dolayı.
Gemi tepesi.
Vallahi bir canım var. Öl bu ne?
Öldüm. Yukarıdan sıkıyor. Gitti ya bu maç. Ee, oğlum biri fena patladı. Arkadaşlar ilk maç lose aldık. Şimdi güzel bir maç daha.
Yo yo olmadı olmadı o maç yok.
Oldu oldu boşver oldu. Ee, arkadaşlar ikinci ikinci maça geldik.
Geliyorum hemen.
Aha gene bir deprem oldu. Oğlum ne oldu lan? Ne bıraktınız? Bir şey bıraktılar.
Ya.
Ee, ikinci maça geldik arkadaşlar.
Nasıl şu an?
Ya birinci maçta Allah Allah.
Alo?
Aa sandık buldum. Alo.
Nasıl şu an?
İyi.
İyi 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 iyi. Bu ne lan?
Oluyor.
Oğlum siz haberi nasıl sandık buluyorsunuz lan?
Biri bir şey açtı.
Ya Sigma'yız.
Lan tabancamı çaldı biri. Ayıp lan.
Ya ben açtım sandığı. Benim tabancamdı.
<laughs> Ya ama olsun yani insan bir... Aa olsun, ben Warwick oldum.
Gel videodasın. Gel gel.
Yok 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 yok.
Ya başta A F K kalın, hiçbir şey bulamadım.
Saltuk ben Warwick'i buldum herhalde.
Emin misin Emran bak.
Aa dedim anda o bayağı şey var.
Ben Warwick oldum şu an. Salt.
Üzerinde garip bir işaret oluyor, onu da anlarsın.
Evet evet Warwick'im ben artık.
Ya Emirhan bu arada hiç iyi değil yani. Bence değişemem.
Sensin o keltoş.
Warwick olayı ne ya?
Neyse.
Vurdukça can yenilince. <laughs> Aa sandık buldum, sandık buldum, sandık buldum.
Ya o kadar yenilemiyor işte.
Bir can yeniliyor diye hemen
Ben onu çaldım.
Ayıp lan, yapmayın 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 yapmayın.
Warwick mi oldu?
Oha, yükseltmelere bak.
Burada çok değişik sesler
Ben garip.
Aa bizim gemiye girmişler.
var ya.
Bizim gemideler.
Yapma.
Bizim oyun bitti bu arada. İki kişi tıpa çekiyorlar şu an.
Ye oğlum
Geliyorum geliyorum.
Harbi bu arada neden evde burada kimse yok? Beni de öldürdüler, tıpayı da çektiler.
Ben base atar atmaz iki kişi tarafından bağlandım.
Neredeler?
base atacak yer yok. Base atacak yer yok. Allah'ım.
Tam maç bitti ya.
Biri düştü.
Nasıl maç bitebiliyor?
Tamam be, düzelt onu.
Tıpayı çektiler.
Tıpayı düzeltin, tıpayı düzeltin abi. Tıpayı, tıpayı.
Tamam, tıpayı geri taktım.
Nelerim bitti.
Oh be çok.
Suyu da düzelt.
Oğlum bu maç gitse bir şey.
Oo, adamlardan bir eşya var adamlarda. Bak şu sandıkta çok var.
Yo yo o benim de, adam benim şeylerimi çaldı.
Oğlum biz neyi? Lan bu.
Bu nasıl gemi ne? Oha.
Ne oluyor lan?
Yalnız gemi çok iyi.
Evet evet. Diğer gemi neydi öyle be?
Yalnız çok fazla yükseltme aldım. Basit döner top yükselt.
Pompayı fullledik.
Oğlum Saltuk beş tane yükseltme var üzerimde.
Güzel güzel.
beş tane yükseltme var.
Güzel güzel.
Beyler yelkenler
Dümen nerede?
Dümene bir tane.
inmemiş yani.
Dü Dümen nerede?
Kim sürüyor gemiyi?
Ben sürmem bu maç.
Onu söyleyeyim bana. Heh, dümen burada. Şunu bir yükseltelim.
Arkada topumuz var. Bu gemi iyiymiş.
Dümen full, pompa, pompayı yükseltme diyor.
Yelkenleri indirin.
Öne de ben iki tane şöyle top koydum.
Pompa bu mu? Pompa.
Diğeri de indi. E bak en arkada bir tane kalmış.
Oğlum her şey fullenmiş zaten lan. Basit döner top ne demek? Siz bana onu açıklayın.
Irgatı fulledi, ırgat yokmuş.
Ha Emirhan. Basit döner topu şuraya tak. Gel gel. Şuradayken bas onu. Gerçi burada koyulmuyor galiba.
Ee, nerelerde bir bakayım.
Beyler ırgatı çektiniz mi?
Hocam
Ha.
Aa, bir yere koydum, bir yere Baran.
ırgatınız var mı?
Nereye koydum? Bir yere koydum.
Irgatı, ırgatı çekmemişler bak.
Nereye koydum?
Hareket etmeye çalışıyoruz bir de.
Lan.
Irgat
Aa,
Ben biraz daha
var.
ırgat.
araştıracağım sonra gelirim.
Ha Baran buraya koydum. Bak bak. Uy çok iyi lan. Saltuk geminin arkasında üç tane top var şu an. üç tane. Baksanıza şuraya.
Orası geminin önü olmasın.
Bir saniye bir şey kontrol edeceğim.
Ha oha. Ne yaptın şuraya?
üç tane top var Baran. Buraya biri geçse şu an bir şey değil mi? Manyak sıkarız manyak.
Bu gemi bayağıymış. Bunu kullanalım.
Evet evet, gemi bayağı güzel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane top var gemide.
Kaptanımız da süre güzel aldık maçı. Ben
Şöyle bir dönüş
Ben şu
solda atlayayım.
yapacağım.
Siz dayanın, ben biraz geliştirme bulacağım.
eşyaları bir koyayım. Ee, pompa yükseltmesini atıyorum.
Tamam. Buradan dönüşeceğiz.
Fullmüş. Ee, Saltuk Baran bize ağır top lazım. Ağır top mermisi.
Evet. Bu şekilde.
Tamam bulurum ben.
Ben <clears throat> gemiden çıkmıyorum bu tur.
Bende hiç yok biliyorum.
Şu aradan gireceğiz değil mi?
Gemiden çıkmıyorum, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Emirhan ben sana sniper bulacağım bir tane.
Ben gemide değilim, haberiniz olsun bu arada.
Yo yo ben ben çıkmayacağım gemiden, ben rahat olun.
Oo, karaya vuracağız.
Gemi bende. Topları dolduruyorum. Ya, hiçbir top dolu değil ha.
<laughs> Rastgele bir adamın götüne sıktım kaçıyorum.
Biraz ileride şimdi değil mi?
Bak işte. Sonra arkadaşlar lütfen telif atmayın.
Ne bırakabiliriz aga ne?
Ee, bu çocuğu ben düzeltmeye çalışıyorum.
Beyler şimdi toplar dolu değil mi?
Saltuk. Saltuk arkadaşlar. Ee,
Güzel.
Kaçamadım ya. Adam öldürdü beni.
e,
Arka toplar dolu mu?
her şey dolu abi, her şey dolu.
Tamam.
Her üzerimde bir şey de yok.
Şimdi önümüzde, sağımızda, solumuzda gemi var mı?
Bir şey diyeyim. üç, dört, beş, altı, yedi.
Kraken bağırıyor.
Crack.
Aslında burada durabiliriz. Loot yapalım.
Ben gemide duracağım abi. Yapacak bir şey. Ben gemide durmam.
Tamam sen gemide dur. Biz loot yapalım orada.
Sonra sıkıntıstan yani.
Oğlum bu ne?
Oldu.
Oğlumlu oğlumlu nasıl konuş?
Bir ırgatımız bok gibi o kadar.
Zaten oğlum.
Evet her şey çok iyi şu an.
Her şey full. Toplar da kötü. Yo lan, her şey full.
Toplarımız full.
Hakikaten. Arkadaşlar bu Elvin. Win alırsak e, o
Ya odun kasın. Sadece odun kasın.
Bak win alırsak otuz iki bin beş yüz like geliyor mu Saltuk win alırsak?
Evet odun çok önemli. Şu Kraken'de duracağız.
Gelir gelir de.
<laughs> Yok lan, ırgat ır, ırgatımız çöpmüş bu arada.
Irgatımız yok.
Şurada duracağım ben.
Yani ırgat işi yaparken ölüm, ölümsüz oluyoruz baksana. Korunmadayız yani. Yani. İleri mi gidiyoruz? Kaptan neredesin kaptan?
Aha şurada gemi var. Bayağı uzakta ama.
Ben buradan oraya bir... Nerede?
Ya neden gördün? Niye gördün?
Aa suda bir...
Ay solum solumuz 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 yakın, sol yakın, sol yakın.
Durun lan, suda bir şey...
Hemen kalenin önünde, hemen kalenin önünde.
Abi suda bir şey yüzüyor, gideyim mi?
Git git loot o.
Ben bir alayım onu ya. Belki inşallah.
Burada duracağız.
Yalan söyledi, bilmiyor ki.
Ben buraya. Ya, direkt kaçalım.
<clears throat> Ben şunu bir alayım ya.
Tamam beyler, loot, girin lootlanın.
Bakayım loot'ta ne varmış. Gel bakayım buraya seni bir... Ee, tıpamız full müydü?
Bilseydim ben. Bok, ha tıpamız full.
Değil galiba. Fullediniz mi?
Ee, balık.
Güzel.
Tahta matta ok filan bunlar geldi ya. Çok da işe yaramıyor.
Var arkada gel.
Ne bekleme zaten.
Oo, sandık buldum.
Bekledim ya.
Oğlum ben yarım saatte base atacağım herhalde.
Kraken ağzımıza sıçacak.
sekiz saate base atarım ben abi.
Oha Emirhan. Oyunun en iyi sniper'ını buldum sana.
Topları al.
Oyunun en iyi sniper'ı mı var mı?
E, kafadan tek atıyordu galiba ya da doksan dokuz vuruyor.
Oy o zaman tamam.
doksan sekiz duruyor.
Ben seksen iki vurmuştum en fazla.
Yine iyi.
Aa, adam var, adam var.
Nerede?
Nerede?
İşaretledim.
Aa gördüm.
Tıpa ne oluyordu oğlum, ben
E, Emirhan
Direkt gemimizin oradalar.
onun...
benim yanıma gelmen lazım da sen nasıl geleceksin?
Tamam bunlar.
Gökten dalayım mı direkt?
Yok yok bunlar bize gitmiyor.
Ben gemideyim lan.
Bunlar bize gelmedi.
Ben gemideyim gemideyim.
Tamam gemide kal, gelirlerse söyle.
Ee, bir saniye.
Geliyor lan.
Kim neci? Nerede savaşıyorsunuz oğlum siz, ben onu göremedim.
Savaşmıyoruz şu an.
Oğlum bize saldırıyor lan.
Lan gemi gelmiş. Gemi gelmiş. Herkes gemiye, herkes gemiye, herkes gemiye, herkes gemiye.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sıkıyor. Yelkenleri sıkıyor. Acil gelin, acil gelin, öldük. Aa birini vurdum lan.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz dayan.
Çok fena sıkıyorlar abi.
Tamam.
Ölüyoruz ha.
Gemiyi, gemiyi getirin, gemiyi getirin, gemiyi
Geliyoruz geliyoruz Emirhan geliyoruz.
Ben base atamıyorum.
getirin.
Bir dakika, base atma yeri bulmalıyım.
Ben atıyorum ben atıyorum.
Su alıyor, su alıyor. Ben ölüyorum şu an.
Emirhan dayan.
Geldim geldim.
Dayanamıyorum, imkanı yok, dayanamam.
Oo, oo ne oluyor buraya? Beyler bittik beyler.
Artık dayanırsın, biz de varız.
Acil herkes tamire, herkes tamire, herkes tamire, herkes tamire.
Beyler ırgatı çek, ırgatı çek.
La pompayı çalıştırmıyor enayi.
Pompayı çalıştır, pompayı çalıştır.
Nasıl bu kadar fazla şey sıkabiliyorlar?
Beyler çabuk çabuk çabuk.
Hmm, adamlar.
Çabuk çabuk çabuk.
Pompayı çalıştırın.
Aşağı biri yardıma gelebilir mi?
Pompayı çalıştır.
Geliyorum geliyorum.
Aa, bu maçın adamlar ne yaptı bize ya?
Ama yapacak bir şey yok.
La altta tek kişiyim. on tane bomba atıyorsunuz.
<laughs>
Sağ ol, ben de vardım aşağıda. Tek de değil.
Oğlum, oğlum ben
Yoktun. Son beş saniye oradaydın.
Vardım, tamir ediyorum.
<laughs> ben dedim ama herkes aşağı insin dedim.
Ben vardım, herkes aşağı iniyor.
Ben demiştim. Demiştim size.
Bu maç saldı.
Oy bu iyiydi. Ee, bu etaj evet <laughs> Bana bana üfle. Bekliyorum, üfle.
Bana, bana üfle.
<laughs> Ay bana üflesin. Üfle diyor, üfle. Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Üfle.
Devam için like